Bak orada bir sürü beyaz çiçek var. Gel gel. Bak orada. Bak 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 orada bir sürü beyaz çiçek var. Kuzey. Hadi beyaz çiçekleri üfleyelim. Bak burada. Bak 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 çok kocaman. Gördün mü? Altından kopart. Oradan tutma. Altından. Heh. Üfle bakalım. Daha üfleyene kadar gitti. Ötekini al bakalım. Ötekini tut. Altından altından. Altından kopart. Heh. Üfle bakalım. Aferin. Bir tane de burada var.
Yes.
Hı?
Yes.
O elektrik kablosu. Bırak onu, elektrik çarpar. Elektrik çarpar. Yoksa su, su musluğu mu? Bilmiyorum da su galiba o. Aynen sulama şeyiymiş. Baba da elektrik zannetti onu. Kablo gibi görünce.
Üflemiyor sizi.
Hah, bu ne be? Bu ne? Bu ne?
Hayır.
Bastın ama üstüne bastın. Gel gel bak arkanda. Yerde ne var? Gel arkana bak. Yerde ne var? Ne o?
Yıkışını. Yıkışını. Yaşa.
Ne ki o? O ne?
Attım. Çok güzel. Ah, aşağı. Aşağı.
Kuzey o ne?
Oo.
Onun adı ne? Hiç benimle muhatap olmak istemiyorsun galiba şu anda.
Aa, başkan var. Ah, uşak.
Bu ne? Ne bu?